Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, kibar bir model. Ben beğenerek hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlarım zincir sayımız beş ve katları olarak çalışabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. otuz tane zincir model hazırlamak için sanırım yeterli. Şimdi parmağımızı en son zincirden tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı sardım. Hemen yedinci zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Alt sıradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir atlıyorum. beşinci zincirime bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, dört tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört zincir atlıyorum. beşinci zincirime bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört tane zincir tığımı sardım. Aynı zincirin noktasına bir tane daha ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dört zincir atlıyorum. beşinci zincirime ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir tığımı sardım. bir, iki, üç, dört zincir atlıyorum. beşinci zincirime bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir tığımı sardım. Aynı zincirin noktasına bir tane daha ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir tığımı sarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir atlıyorum. beşinci zincirime bir tane ikili trabzan çalışıyoruz. Bu modeli yeni hazırladım arkadaşlar. Hemen bakmak istiyorum. Evet. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bakın. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımı sarıyorum. Buradaki beşinci zincirime tekrar bir tane ikili trabzan. Hemen üç tane zincir, aynı noktaya bir tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelin ilk sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Hemen ikinci sırasına geçelim. İkinci sırada bir, iki, üç zincir çekiyorum ve modelimi çevirdim. Buradaki V'nin içerisine arkadaşlarım toplamda dört tane trabzan yapıyorum. Kenar zincirimle birlikte toplam sayımız beş. Buradaki dört zincir boşluğuna bir tane sık iğne. Şuradaki ipi keselim arkadaşlar. Evet. Tığımı sarıyorum. Pardon. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buradaki dört zincir boşluğuma bir tane sık iğne. Tığımı sarıyorum. Buradaki V'nin içerisine tekrar dört tane ikili trabzan çalışıyoruz. üç ve dört. dört trabzan, iki zincir. Tekrar aynı noktaya dört tane daha ikili trabzan. üç ve dört. Buradaki dört zincir boşluğuma bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki zincir boşluğuma bir tane sık iğne. Tığımı sarıyorum. Buradaki V'nin içerisine tekrar trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzan çalıştık. iki tane zincir, aynı zincir boşluğuna, daha doğrusu aynı V'nin içerisine dört tane daha trabzan yapıyorum. üç ve dört. Buradaki zincir boşluğuma bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir. Buradaki dört zincir boşluğuma da bir tane sık iğne. Başta olduğu gibi sonda da dört tane trabzan yapıyoruz. Kenar zincirimizde olduğu için toplamda beş tane ikili trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. dört ve beş. Evet, bakın bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumu tamamlandı arkadaşlar. Hemen üçüncü sıramıza geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum ve hemen modelimi çevirdim, tığımı sardım. Buradaki dört zincir boşluğuma ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir, aynı zincir boşluğuna bir trabzan. Bakın burada bir tane V oluşturduk. bir, iki, üç, dört tane zincir tığımı sarıyorum. iki zincir boşluğuma bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki dört zincir boşluğuma ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar aynı zincir boşluğuna ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki iki zincir boşluğuma da bir tane ikili trabzan çalıştık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki dört zincir boşluğuma bir trabzan. Tekrar dört zincir, aynı zincir boşluğuna bir trabzan. Bakın başta olduğu gibi burada da aynı şekilde bir tane V oluşturduk. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir tığımı sarıyorum. Burada dört trabzanın bir de üç zincirim vardı. Bu ara boşluğuna hemen bir tane ikili trabzan. Burada altı zincir çekmiştik. Burada da dört zincir ikili trabzan altı sayısına tekamül ediyor arkadaşlarım. Şimdi hemen diğer sıramıza geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde. Modelimi çevirdim. altı tane zincirden sonra bu modeli yeni hazırladım arkadaşlar. Bu yüzden arada bakıyorum, kusura bakmayın. Evet. altı tane zincir çektim. Hatta altı değil dört tane çekiyorduk. bir, iki tane sökelim. Pardon. dört tane zincir çektim. Buradaki zincir boşluğuma bir tane sık iğne. Tığımı sarıyorum. Bakın buradaki V'nin içerisine tekrar dört tane ikili trabzan çalışıyorum. üç ve dört. iki zincir. Tekrar aynı boşluğun içerisine dört tane daha ikili trabzan yapıyoruz. üç ve dört. Şimdi burada dört zincir boşluğuma hemen geçiş yapıyorum, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Diğer dört zincir boşluğuma bir sık iğne. Tığımı sarıyorum. Hemen V'nin içerisine tekrar dört tane daha ikili trabzan. üç ve dört. dört trabzanımı hazırladım. Hemen iki tane zincir çekiyoruz. bir, iki tane zincir çektim. Aynı boşluğun içerisine dört tane ikili trabzan yapıyoruz.
Zincir boşluğumuza bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne, tığımı sarıyorum. Tekrar V'nin içerisine dört tane ikili trabzan, üç ve dört. iki tane zincir, aynı zincir boşluğuna dört tane ikili trabzan çalışıyorum arkadaşlar. iki, üç ve dört. dört tane trabzanı tamamladım. Buradaki zincir boşluğuma bir tane sık iğne, bir, iki tane zincir. Buradaki bu kenarı ayarladıktan sonra hemen üçüncü zincirime ya da dördüncü, burası kasmasın arkadaşlar, hemen bir tane ikili trabzan. Bakın bu sıramızda tamamlamış olduk. Dördüncü sıramız bu şekilde. Şimdi tekrar arkadaşlarım bakın ne yapıyorum? Evet, altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı sarıyorum. Buradaki zincir boşluğuna bir tane ikili trabzan. Bakın dört sıradan sonra ilk sıraya geri dönüyorum. İlk sırada ne yaptıysam aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Yani modelin her iki modelde bir, yani her dört sırada bir model kendini tekrar edecek. Her dört sırada bir dört sıra, dört sıra, dört sıra, bu şekilde dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi burada V'mizi oluşturduk. bir, iki, üç, dört zincir. iki zincirimin içerisine ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki dört zincir boşluğuma ikili trabzan. üç, dört zincir. Aynı zincir boşluğuna bir tane daha ikili trabzan. Bakın alt sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Takıldığınız yerlerde bir alt sırayı takip ederek de çalışabilirsiniz. üç, dört zincir. Bakın buradaki zincir boşluğuma da ikili trabzan, iki, üç, dört zincir. Aynı zincir boşluğuna ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. iki zincir boşluğuma ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki dört zincir boşluğuma da bir tane trabzan, üç tane zincir, tekrar bir tane daha trabzan. Bakın burada da başta olduğu gibi V olarak tamamlamış olduk. Bakın ilk sırayı yapıyoruz şu an. Modelin ikinci sırasını takip ediyorum. üç tane zincir, buradaki zincir boşluğuma dört tane ikili trabzan.
üç zincirimle beraber toplam beş tane bu şekilde. Zincir boşluğuma bakın bu şekilde bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne. Buradaki V'nin içerisine de aynı şekilde arkadaşlarım dört tane ikili trabzan, üç ve dört. iki tane zincir, tekrar aynı zincir boşluğumuza dört tane daha trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Zincir boşluğumuza bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, tekrar zincir boşluğuma bir sık iğne, V'nin içerisine tekrar dört tane trabzan, iki, üç ve dört. iki zincir, aynı zincir boşluğuna tekrar dört tane ikili trabzan arkadaşlarım. dört zincir boşluğuna bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, zincir boşluğuma bir sık iğne. Başta olduğu gibi sonda da beş tane trabzan çalışıyoruz ve sıramızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Sizler de gördüğünüz gibi model çok kolay arkadaşlar. Kolay olmasına rağmen gerçekten çok şık, zarif bir model. Bakın modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Dilediğiniz boyutta, dilediğiniz sayıda beş ve katları olarak bu modeli çalışabilirsiniz. Ben size burada bakın büyütülmüş hali gerçekten çok şık görünüyor. Bu şekilde yakından, evet. Yeşil renkte çok güzel açtı modeli. İnşallah sizler de beğenerek takip edersiniz. Sizler de yaparsınız arkadaşlarım. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın.